Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Amaçsız Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bir önceki videoda bahsettiğim Kayıt Alanı isimli video, kayıt ne videosu oyunumuz. Kayıt Alanı isimli oyunumuza gireceğiz. Arkadaşlar bu oyun ne demek? Bu oyuna girerek kayıt olarak benim yani bu oyunumda kayıt olarak siz de bir Relo Players olabilir ve benim kanalımda bazı görevler alabilirsiniz. O zaman uzatmadan hemen oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik ve beraberiz. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Oyuna girdiğimizde karşımıza böyle bir ekran geliyor. Ben buna cancel diyorum arkadaşlar. Siz isterseniz take care diyebilirsiniz. Ama yani gereksiz bir şey. Ben de neden olduğunu bilmiyorum. Ama ben cancel diyorum. Siz isterseniz take care diyebilirsiniz. Arkadaşlar oyunumuz böyle bir şey biliyorum. Çok eski püskü bir şey. Gördüğünüz gibi bu binanın buraları falan çökmüş. Yani burada çok az şey var. Yani gördüğünüz gibi böyle. Sadece bir Reloplay name var. Ondan başka böyle eski püskü şeyler var yani. Bu YouTube bayrağı, kameralar, yani plaket, böyle parti şeyleri. Yani binada pek şey sayılmaz. Yani oyun çok boş. Bir de şurada duvarlar var. Bir de Reloplay name'li admin var işte. Ama merak etmeyin arkadaşlar, bu oyun geliştirilecek. Neden böyle? Çünkü arkadaşlar bu oyunu videoya başlamadan 5 dakika mı 6 dakika mı önce ne yaptım? Yani o sürede sadece böyle bir şey yapabildim. <clears throat> Yani böyle eski püskü olmasının nedeni videoya başlamadan 5-6 dakika önce yaptım bu oyunu. Ama daha geçen sürelerde daha da ilerleyecek bu oyun yani. Böyle yani ne diyeyim, böyle daha güzel bir şey olacak. Böyle kayıt alanı dediğimiz yer böyle eski püskü değil de böyle güzel kaliteli bir yer olacak. Bakın burada böyle bir asansör var. Böyle kapıya tıklıyorsunuz, açılıyor. Sonra arkadaşlar burada ikinci kat var. İkinci kata tıklıyoruz ve hemen böyle şey yapıyoruz işte. İkinci kata çıkıyoruz. Yani bakın gördüğünüz gibi asansör de tam yerine bırakmıyor. Böyle biraz çökük. Bu asansörler falan da düzeltilecek. Yani böyle asansör tamamen fixlenecek. Böyle boyanacak bir şey olacak. Asansörü boyayacağız. Böyle güzel bir şey olacak. Siz oyuna kayıt olmaya geldiğinizde ikinci kata çıkıp buraya oturacaksınız. Ve ben de YouTube kanalının sahibi olarak buraya oturacağım ve sizin kayıt işlemlerinizi yapacağım. Tabii arkadaşlar kayıt işlemi için bazı şartları onaylamanız gerekiyor. Beni followlamak, abone olmak falan gibi şeyler, böyle Robux falan değil de followlamak, şey yapmak işte böyle böyle basit şeyler yani. Başka ne demek gerekirse arkadaşlar bir şey daha var. Bu oyunda üyeler, yardımcılar ve relo players'lar ayrı ayrılıyor. Yani arkadaşlar üye ne? Böyle kayıt olmuş ama bir görevi yok yani. Böyle bir köşede bekliyor. Reloplayer videolarına değil de böyle normal videolarına, mesela deneme videolarına böyle çıkabiliyorlar. Ben mesela gerçek hayat videosu çektiğimde zaten Reloplay ile aynı şey oluyor. Üyeler oraya giremiyor arkadaşlar. Yani o videolara konuk olamıyorlar maalesef ki. Üyelerin görevi ne arkadaşlar? Böyle yanıma gelip böyle Ne diyeyim böyle hani normal videolarda diyeyim. Normal videolara geliyorlar. Mesela normal videoda bana bir şey gerekiyor. Para gerekiyor mesela. Adopt Me'de bana para gerekiyor. Üyeler gelip bana para atıyorlar arkadaşlar. Tabii arkadaşlar ben biriktirip onlara geri veriyorum paralarını. Harcadıktan sonra bana böyle Adopt Me'de paradır, böyle bir şeydir işte şeyler veriyorlar. Yardımcılar ne arkadaşlar? Yardımcılar da benim bazı işlerimde yardımcı oluyorlar. Mesela çektiğim videoları editlememe falan yardımcı oluyorlar. Böyle oyun yaptığımızda oyuna neler koyacağımızı falan belirliyorlar. Yani bize böyle yardımcı oluyorlar kısaca diyeyim. Reloplayers'lar arkadaşlar. Böyle Reloplay videolarına, gerçek hayat videolarına falan çıkıyorlar. Ama onlar yardımcılardan ve üyelerden baya baya kat yüksek. Zaten videonun açıklama kısmında Reloplayers'lar, üyeler ve yardımcılar mevcut arkadaşlar. Oradan onların profiline giderek yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar söylemem gereken bir şey daha var. Bu oyunda admin komutları var. Yani üyeler admin olamıyor veyahut da admin olamıyorlar yani kısaca. Yani onların oyunda bir yetkisi olmuyor. Yardımcılar admin oluyor arkadaşlar ve Reloplayers'lar da benim gibi owner oluyorlar arkadaşlar. Mesela Kaplan Efe Reloplayers olduğu için ona owner verdim. Mezeyaz 123 şey olduğu için, yardımcım olduğu için ona admin verdim. Yani öyle öyle admin komutları seviyeleri var. Bu seriye daha yeni başladık arkadaşlar. Başka neler var diye bir şöyle düşüneyim. Ha bu arada evet arkadaşlar bir şey daha var. Bu oyuna belirli saatlerde girebiliyorsunuz. Neden arkadaşlar? Böyle bir yoğunluk olursa yani böyle bir yoğunluk olursa şey oluyor yani böyle oyun kötü oluyor. Bu yüzden biz de belirli saatlerde girdik ve serverların dolmasına yardımcı olduk. Arkadaşlar saatleri de şöyle 09.00, yani sabah ama akşam değil. Bakın sabahtan akşama doğru gidiyorum. 09.00 13.00, bir saniye arkadaşlar karıştı. Açılış ve kapanış saatleri söyleyeceğim. Saat 009'da 09'da açılıyor. Yani saat 9'da açılıyor. 9.30'da kapanıyor. Sonra bir daha 13'te açılıyor. 13.30'da kapanıyor. 15'te açılıyor. 15.30'da kapanıyor. 17'de açılıyor. 17.30'da kapanıyor. 19'da açılıyor. 19.30'da kapanıyor ve 21'de açılıyor. 21.30'da kapanıyor. Tabii siz oyundayken kapatılırsa serverlara shutdown atıyoruz ve herkes otomatik olarak oyundan atılıyor ve bir dahaki giriş saatine kadar da giremiyorlar. Biliyorum kanalımız böyle fazla şey değil ama bizi fazla takip edenler var aralarımızda. Böyle yani oyunumuz kısaca böyle tanıttığım gibi videoya çıkabilmek için Reloplayers veya normal videolara çıkabilmek için üye. Arkadaşlar üye en kısa, yardımcı orta, Reloplayers da benim en sevdiğim kişiler olarak ayrılıyor. Bu oyuna başka neler koyacağım arkadaşlar? Mesela şöyle özel bir kap koyacağım.
Reloplayers'lar diye bir bölüm yapacağım. Oraya Reloplayers olan arkadaşlarımızın heykellerini koyacağım. Ama tabi buraya kimse yaklaşamayacak. Veyahut da özel duyuru yeri koyacağım. Sadece ben gelebileceğim oraya. Orada siz beni dinleyeceksiniz. Böyle çok güzel bir şey olacak. Bu oyun daha çok gelişecek arkadaşlar. Sizin emekleriniz ve sizler sayesinde daha çok gelişecek. Yorumlara oyuna neler koymam gerektiğiyle ilgili bana fikir verebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Oyunuma gelmeyi unutmayın. Oyunun linki açıklama kısmında. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.